Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Ben Doktor Çağlar Sakin. Bu videonun konusu çene ameliyatları. Çoğunuzun bildiği üzere ben bir ortodonti uzmanıyım. Bir ortodontist dişlerdeki ve çenelerdeki kapanış bozukluklarını, eğrilikleri düzeltmek üzere eğitim görmüş uzman diş hekimi demektir. Ee, dişlerdeki çapraşıklığı çözmek diş telleriyle mümkündür. Vakalarımızın büyük çoğunluğunu e, diş telleriyle çözebiliriz, tedavi edebiliriz. Ancak problem bazen o kadar şiddetlidir ki diş tellerinin çözemeyeceği kadar şiddetlidir. Diş telleri adı üstünde, dişleri düzelten mekanizmalar demektir. Bazen çeneler bozuk olur, alt çene ileridedir ya da tam tersi alt çene geridedir, küçüktür, kısadır. Bu tarz problemlerde diş telleriyle tek başına ideal çözüm sağlamak her zaman mümkün olmayabilir. İşte bu durumlarda çoğu zaman çene ameliyatları işin içine girer. Eğer dişlerimizde ve çenelerimizde bir bozukluk varsa, ki zaten çenelerde bir bozukluk varsa her zaman bu dişe de yansır, dişlerde de bir bozukluk var demektir. E, dişlerde, çenelerde bir bozukluk olduğunda diş teli tek başına bunu düzeltmeye yetmeyeceği için çene ameliyatları yapmak gerekir. E, çene ameliyatları on sekiz yaş üzerinde yapılırlar. E, yine diş teli tedavisi görür çene ameliyatı olacak hastalarımız. E, ancak e, problem bazen telin çözemeyeceği kadar şiddetli olduğunda e, çeneleri ameliyat ederek konumlandırmak, yeniden konumlandırmak, yani uzun bir çeneyi kısaltmak, kısa bir çeneyi uzatmak ya da dar olan bir çeneyi genişletmek gibi e, ameliyatla yapılabilecek tedavilere e, ihtiyaç duyulur. E, diş problemleri genelde sadece ağız içindedir. Yani dışarıdan bir problem görünmez. E, ama çene problemleri söz konusu olduğunda sıklıkla burnu, dudakları ve çene ucunu da e, ilgilendirdiği için estetik açıdan bu bölgelerde de bir takım problemler e, oluşabildiği için, örneğin alt çenemiz ileride ise çene ucumuz da çıkık görünecektir. Ya da e, üst çenemiz geride ise e, üst dudağımız silik görünecektir gibi. E, böyle durumlarda diş teliyle ağız içindeki dişleri düzeltmek, e, burun, dudaklar ve çene ucunu e, düzeltmeyeceği için e, çene ameliyatlarına da ihtiyaç duyulmaktadır. Çene ameliyatları hem çeneleri düzeltmek için, hem dişleri düzeltmek için, hem de yüzümüzün profil görüntüsünü, yani burun, üst dudak, alt dudak ve çene ucu ilişkilerini düzeltmek için e, en çok sıklıkla başvurduğumuz yöntemdir.
Bugünün videosu çene ameliyatları üzerineydi. Bir kısaca giriş yaptım. Bunu detaylandıracağım. Lütfen sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın. Onlar da bana referans oluyor çünkü. Konu önerileriniz olursa bunları da yazın. Elimden geldiğince bu konuda videolar çekmeye çalışacağım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çene ameliyatı olmayı düşünen bir yakınınız varsa onlarla da bu videoları paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve dişlerinize iyi bakın. Hoşça kalın.